Vatandaşlar sevgililerinden en pahalı hangi hediyeyi almışlar?
Bilgisayar aldım.
Peki onun size aldığı?
Sevgilimle 14 Şubat'tan önce ayrıldım. Biraz denk geldi diyelim. Alamadım yani.
Tamam. İnandım tamam.
Sevgilim hiç olmadı benim hayatımda. Bu konuda çok bahtsızım.
Sevgi.
Bu çok iyi oldu ama.
Bak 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 postlara bak.
En pahalı hediye bileklik aldım.
Peki onu size aldı?
Onun bana aldığı bir saat bileklik kolye takımı vardı. Bir 3000 küsür falan bir şeydi.
Bayağı iddialı.
Evet.
Devam ediyor mu ilişki?
Devam ediyor, evet.
Maşallah diyelim o zaman.
Çanta olabilir.
Peki sizin aldığınız pahalı mıydı?
Parfüm almıştım. Evet.
En pahalı hediye bileklik, yüzük, küpe. Yani çok bir önemli değil zaten bunun pahalı olup olmaması. Daha çok manevi değer olduğu için. O yüzden pahalı diye bir şey dememe gerek yok.
Ayakkabı, parfüm oldu.
Peki onun size aldığı?
Küpe oldu. Onun dışında bir de beş taş almıştı.